Selam gençler, UkaB ben, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Kurtlar Konseyi klanının Klan Savaş Ligi yedinci günü saldırılarını gerçekleştireceğiz. Umarım güzel saldırılar yaparız. Gerçi e, seviyeler bizden düşük olacak ama yapacak bir şey yok. E, Can'ın saldırısında eşit seviye olacak. Benim saldırılarda maalesef benden düşük seviyeler olacak. Burada önemli olan e, tamamıyla Kurtlar Konseyi klanının hem e, zaferini hem de e, son saldırılarını görüntülemek olacak arkadaşlar. Umarım sizler de e, bir üst lige çıkmışsınızdır. E, bu klanda biz yeni yeni katılıyoruz ve bu klanı bir an evvel üst seviyelere taşıma hedefindeyiz. Cancım merhabalar.
Merhaba abi.
Hoş geldin videoya. E, bugün belediye binası onda saldırı yapacaksın herhalde.
Aynen öyle.
İyi bakalım. Uzun zamandır belediye binası on saldırısı görmemiştik. Seninle beraber bu özlemimizi gidermiş oluruz. Ee, öyleyse ilk önce senin saldırına geçelim diyorum.
Olur abi, başlayayım.
Hadi bakalım. Anlata anlata saldır bakalım. Belediye binası onda neler yapacaksın görelim.
Abi kraliçe yürüyüşü, kraliçe yürüyüşü, ejder balon saldırısı yapacağım.
O da enteresan. Kraliçe yürüyüşü ejder. Kraliçeyi az kullanacaksın. Yani alev atıcın da var.
Aynen öyle.
Evet, belediye binasında kraliçe yürüyüşlü ejder balon aynı zamanda alev atıcı kullanıyor. Genelde bu tarz köylerde spam orduları kullanıyorlar diye hatırlıyorum.
Olabilir valla. Ben daha değişik ordular kullanıyorum genelde.
Aşağıda elektro ile bir sınav veriyorsun.
Aynen öyle. He- Hedefim ikinci cehennemde kaleye iksirim.
Evet, oraya girersen gayet iyi olacak senin için.
Aynen öyle. Şu an Kara X'yi de hazır. Kraliçeyi tanklıyor. Onun için o alev atıcı onu da alacak. Hava savunmasını da alacak alan hasarıyla birlikte. Ve bir tane atıyor. Kuleden kalmıyor. Evet, evet, kraliçe kaydı.
Ah, kraliçe kaymasaydı iyiydi.
Kraliçe kaydı. Kraliçe orduyu merkeze doğru başlatıyor. Ve duvar kırıcılarla içeri sokmaya çalışıyor. Barbaros'u atıyorum şöyle. Kraliçe Barbaros'un özelliğine hemen basacağım kraliçe içeri girmesi için. Altı depo gelecek çünkü orada. Girmedi. İki duvar kırması yok. Ya sıkıntı yok abi her türlü ya. Zaten daha önceki kalmadı.
Ya her türlü geliyor, sıkıntı yok aynen.
Aynen. Yeterli temizliği yaptım zaten biraz önce.
Ama o kraliçeyi bir türlü, bir türlü istediğimiz yere götüremedik.
Yani vallahi abi ya. Kraliçe ayrı ya. O yüzden geri çağırma büyüsü kullanıyorum ben bazen.
Abi kadın milleti değil mi? Hep kafasına göre takılıyor.
Aynen. Ya biraz daha iyi temizlik olması lazımdı. Barbara atsam şifacılar transfer olur diye atmak istemedim Barbara da. Plan işledi ya. Yani.
Aynen, plan işledi.
Zaten kraliçe, kraliçe içeri girseydi iyi olacaktı aslında. Da Atlat'ı biraz bekleyip atmam daha mantıklı olabilirdi. O hata oldu orada. Zaten geldi. Kraliçe mezarından. Atlatma büyüyü ilk defa kullandım bu arada bu orduyu. Normalde ben kraliçeyi yürütüyorum. Özelliğiyle birlikte bir kısmı temizleyip diğer taraftan kaya balonuyla temizlik yapıp merkezden ordu basıyorum. Sonra alev atıcıyla bir kraliçe yürüyüşü yapayım dedim. Farklılık olsun diye.
Evet, değişik bir saldırı oldu.
Evet.
Eline sağlık. Teşekkür ediyorum. Güzel bir üç yıldızdı. E, tabii belediye binası onlarda e, Klan Kalesi'nde işte Zeppelin'dir, alev atıcıdır falan kullanmak çok büyük etkili.
Evet. Kuşat, aynen. Kuşatma biraz farklı gözüküyor. Evet, kuşatmayla birlikte saldırı yapmak rahat, kolay yani.
Kesinlikle. Şimdi ben saldırı gerçekleştireceğim. Ben on altıncı sıradayım klanda. Karşıma saldırmayacağım. Şöyle e, yukarıda onuncu sırada Ivan Bebek var. E, Türk katili, ona saldırayım.
Altıncı sırada da bir belediye on bir var. Ama sen plan yaptıysan ona tabii bilemem.
Ona da ona da ana hesabımla saldırırım diye düşündüm. Çünkü ana hesabıma daha üst bir şey denk gelmiyor.
Ha, o da olur. Ha, aynen. UkaB dört varmış daha.
Aynen. Haydi bismillah diyelim, şöyle bir saldırı da kendimiz gerçekleştirelim. Üfürükçüler oralara bakıyor.
Tam da düzene ideal bir ordu. Abi belediyenin tam üstünde indirirsen süper olur aslında. Belediyenin silahı yok ya. Direkt her yeri temizlersin.
Aynen. Ben de öyle düşündüm. En orta noktası orası olur diye.
Evet. Zaten Zeppelin her türlü ulaşıyor yani. Zeppelin dört level olduğu için belediye on bir, on iki falan güdümlülere iki tanesi tek atmıyor Zeppelin'i.
Yok, atmıyor.
Her türlü ulaşıyor. Yani Zeppelin'i her tarafa ulaştırabiliyor ya şeyde. on birde falan.
Evet, bu seviyelerde çok problem olmuyor dediğin gibi.
Yani
Ortada
o C C'ler de kullanılmış.
tabii ortada böyle bir şeyin olmasının çok büyük avantajı oluyor. Çünkü etrafa yayılan süper okçuların ateşi e, her tarafı sana ayarlıyor bir şekilde.
Aynen öyle.
Ama ordu çok yok oldu.
Mesela hiç...
Yoksa gelmiyor mu hiç? Kralı keşke sağ alttaki hava savunmasını atsaydım diyecektim de.
Evet.
Kraliçe de var orada. Şu an sıkıntılı savaş. Kraliçenin düşmesi lazım. Düştü.
Kraliçe düştü ama üç bana gelmeyecek gibi bir hissiyat doğuruyor şu anda. Çok beklentimin dışında.
Ee, hava savunmaları bebek ejderim var aslında da. Bebek ejderle ya ejderleri tanklayacaksın ya ejderlerle bebek ejderi tanklayacaksın. Onu artık bakalım ne olacak.
Bebek ejderi şeye atayım dedim.
O hava savunması.
Hava savunmasına sakladım.
Ha, aynen işte bebek ejderle mi ejderleri tanklayacaksın yoksa ejderlerle mi bebek ejderleri tanklayacaksın? Onda ben kararsız kaldım. Ejderlerin canı yok çünkü. Aa, bir tanesi full. Tam vur. Şu an atabilirsin abi. Vuracak şimdi.
Attım ama çok fena yedi.
Oo,
Öyle böyle yemedi.
tüh, kötü oldu ya.
Evet. Ve kralın da gücü yetmeyecek. Çok enteresan oldu.
Aynen.
Evet, burada en başta de-
Ejderi nasıl görmedi? Tam ucunda kaldı biliyor musun abi? Tam ucunda kaldı.
burada en başta dediğin gibi benim kralı aşağıdan salmam gerekiyordu.
Aynen, o hava savunması gitse üstte bir şey kalmıyor.
Aşağıdan içeri, aynen aşağıdan soksaydık ben orada hava savunmasını çok fark etmedim. Yukarıda kraliçe tarafından girsin dedim. Alanı daraltayım dedim ama çok istediğim şekilde olmadı. E, bu çok e, basitçe hata ile üç yıldızı kaçırmış olduk. Benim de herhalde ilk defa iki yıldız alışım oldu.
İşte olacak şeyler. Bazen ufak tefek hatalar savaşın kaderini değiştirebiliyor. Her ne kadar belediye yüksek de olsa.
Aynen öyle. Ufak tefek hatalardan çok büyük e, şeyler, eksiler doğabiliyor ve ciddi bir klan savaşı olsaydı belki de kayba neden olacaktı.
Aynen öyle.
Son olan basit saldırımızı da gerçekleştirelim e, ve Kurtlar Konseyi'ni bir üst lige yolcu edelim.
Bakalım bir dört beş ay sonra da burası bayağı madalya kazanılan bir şey olabilir. Klan olabilir.
İnşallah. Amacımız o yönde. Alttan bir
Yok öyle de üç gelir ha.
bununla gelir canım. Bununla da gelmediği zaman
Zaten merkezi süper girdiği anda bitti zaten oyun.
tabii bununla da gelmediği zaman oynamamak gerekiyor oyunu.
Zeppelin'i unuttun abi Zeppelin'i.
Yok, atmayacağım canım onu, o kadar da değil.
At, atmayacağım mı?
Zeppelin'i atmayacağım.
Senin Zeppelin'i unutmaları meşhurdur ya. Bilenler yorumlara yazsın.
Nasıl?
Efsane Lig'de Zeppelin'i unuttuğunu bilirim yani.
Doğru dedin kardeşim.
<laughs> O bayağı yayının ben bir buçuk senedir falan takip ediyorum senin yorumları. Yaşadığım en trajikomik olaylardan biriydi ya.
Valla bende bir uyuyakalmak, bir de saldırıda eksik orduyla saldırmak.
Bir de Zeppelin unutmak var.
Aynen.
Yani üç tane var abi. Bir Zeppelin unutmak, bir ölen süper okçulara klon atmak, bir de uyuyakalman senin. Bu üçlü.
Aynen.
Seni UKAP yapan bu üçlü zaten.
<laughs> Aynen öyle kardeşim. Trajikomik üçlü ve trajikomik UKAB. Umarım tüm klanlarda bu şekilde basit ee, ve kolay saldırılarla bir üst lige çıkarız.
Aynen öyle.
E, işimizi zorlaştırmayız.
Bakalım bu sezon, bu lig, bu ay üç klan girdik abi. Kurtlar Konseyi açık ara lider. Yalnız Team de lider. Yalnız Team de çıktı ligi. Bakalım Cesur Yürek'ten haberleri yok artık. Yorumlara yazarlar Cesur Yürek'tekiler.
Evet, Cesur'ya da ayrı bir video gerçekleştireceğim. Bir sonraki günüm,
Cesur Yürek çıkamayacak büyük ihtimal. Cesur Yürek lig kalacak ama. Şampiyon Ligi'nde kalacağız Cesur Yürek'te de.
evet olabilir. Ben de merakla bekliyorum.
Ben baktım ona galiba dört.
Bir sonraki günün videosu Cesur Yürek olacak. yedinci gün saldırısı.
Hadi bakalım Cesur Yürek. Cesur Yürek'in en iyi oyuncuları.
Orada
Doruk abi de Semih abi selam olsun.
aleyküm selam. Orada da onları izleyeceğiz. Ee, umarım güzel bir video olmuştur. Ee, kötü saldırılar olsa da, dik kafalı kraliçe olsa da, e, elimizden geleni yapmaya çalıştık. Ee, daha iyileri sizinle olsun diyorum ben. E, lütfen videoya beğeni atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. E, canlı yayınlar ve videolarla görüşürüz. E, Cancım, sen bir şeyler söylemek ister misin?
Abi yayınlara katılım az oluyor. Yayınlara insanların katılması gerekiyor. Bunu Cesur Yürek klanına özellikle bilhassa söylüyorum.
Adamsın.
Kap- Kaptana ithafen söylüyorum.
Ka- Capitao isimli biri var.
Bu kadar Clash of Clans isteyip de
Ona ithafen söylüyorsun değil mi?
evet, o kadar Clash of Clans isteyip de bu kapıyı yalnız bırakmamak lazım.
Teşekkür ediyorum. İnşallah bırakmazlar.
Bu kadar abi. İnşallah. Bakalım.
Turnuvalarda yakın zamanda başlar diye ümit ediyorum. Öyleyse kendinize çok iyi bakın.
Aynen öyle.
Allah'a emanet olun. Bir sonraki canlı yayın ya da videoda görüşmek üzere. Bizde kalın. Hoşça kalın.